Senin kızın mobbing yaşarken ben yanındaydım. Tamam mı? Necla Nazır denen sultan, prenses benim tek aile olarak saydığım kadın yanımdaydı.
Ferdi Tayfur avukatı aracılığıyla kızı Tuğçe'yi soyadımı kullanma diye uyardı. Tuğçe'nin eşi Muhammed Aydın çektiği videoyla kayınpederine yüklendi. Tüm Türkiye'ye baba oldun, kızına olamadın.
Sen demedin mi telefonda? Kızım sahneye çıkma artık. Kıyafet markası kur, giyim markası kur. Demedin mi sen telefonda? Dedin. Ben de onu kurduruyorum işte kızına. Senin kızını bir yıldır ben sahneye çıkarttırmıyorum. Senin kızını koruyup kolluyorum çünkü namusum olmuş yani. Sen de diyorsun ya aile her şeydir. Aile her şeydir, ben kızını koruyorum. Karımı koruyorum. Karımı. Herkese baba oldun da. Senin kızınla evlendim. Senin torunun doğdu. Sen bir bize baba olamadın.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.